Ev yapımı güveç tarifi. Bir kahve fincanı yağ. Birkaç tane kuzu eti. Atla. 2 adet domates. 2 adet patates koyuyoruz. Patates. Dilim dilim ayrı ayrı koyalım. 2 adet de patlıcan koyalım üzerine. tane yani ayrı dilimlemiş olduğumuz domateslerimizi de üzerine bu şekilde bırakalım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu serpelim. Üzerine sosunu döküp ateşin üzerine bırakalım. Güvecimizi ateşin üzerine bıraktıktan sonra 10 dakika yüksek ateşte pişirelim. Sonradan kısık ateşle devam edelim. 2-3 saat böylece pişirmeye devam edelim. Güveç yemeğimiz hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. bizi İzle izlediğiniz için teşekkürler.